Su hayattır.
Peki içtiğiniz su ne kadar güvenilir biliyor musunuz?
İçtiğiniz suyla ilgili her gün kötü haberler duymaktan bıkmadınız mı?
Peki ya damacana sulara verdiğiniz paranın yarısına daha kaliteli su içebileceğinizi biliyor musunuz?
Yoksa siz hala çeşme suyunu arıtmadan mı içiyorsunuz? Durun. Artık kana kana suyunuzu gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz.
Çağla su arıtma sistemleri tamamı Alman üretimi Das Aqua su arıtma sistemleri ile berrak, kokusuz, yumuşak, taze, sağlıklı, kaliteli, ekonomik ve zahmetsiz bir şekilde size hayatı sunuyor.
Yeni yerimizde, yeni showroomumuzda teknik servis, bakım ve onarım işlerinde hizmetinizdeyiz.
Çağla Su, evsel ve endüstriyel su arıtma sistemleri, okullar için su arıtma sistemleri, sanayi tipi su sebilleri.
Şimdi peşin fiyatına kredi kartınıza 12 taksit imkanı başlamıştır.
Adres: Yeni Mahalle Çiçekli Caddesi 3 Taş Apartmanı numara 12 Taksim 1. Telefon 225 49 10 www.caglasu.com.
Unutmayın, su hayattır. Das Aqua. Su bu.